Neresi aç ya?
Bu açım diyenler, bağınanlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum.
Ben yurt dışında Almanya'nın ne kadar dibe vurduğunu görüyorum. Ya.
Almanya'da o kadar zor ki geçinmek, zannediyorlar buradakiler o kadar rahat.
Nankör ma- maalesef Türkiye'nin insanları.
Bütün dünya Türkiye'nin ekonomisine korkuyor. Gel.
Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan da çok daha net görüyorum.
Oraya gittim de gördüm ben ne biçim. Bak Türkiye'miz var ya rahat rahat rahat.
Hani nerede kriz? O krizi ben niye görmüyorum?
Bak şuraların rahatlığına bak, şu rahat. Bu orada bulamazsın.
Ekonomi çok çok güzel gidiyor.
Ekonomi çok iyi.
Alım gücü gayet güzel.
Çok çok iyi.
Çok memnunum.
Süper.
Bence her şey yolunda.
Herkesin durumu iyi.
Yani ondan daha iyi biri var mı?
Sizce iyi mi?
Bana göre çok iyi.
Nesi var memleketin?
Her şey güzel, çalışana iş çok.
Emekliyim, bana fazla geliyor para.
AK Parti olmadan bu ülkeyi yönetecek ne lider var ne parti var.
Yaşasın Tayyip Erdoğan!
Cumhurbaşkanı vesile oldu.
Dünya lideri olacak, dünya lideri.
Ona zarar verecek adam ben karşına çıkarım.
Amca telefonunu bir çıkarsana.
Telefonunu göster bakalım bana.
Kaç paralı telefon var cebinde?
Ne kadar efendim bu telefon?
Yani,
Telefonunu çıkar bakayım.
Yani ben iki bin sekiz yüz liraya almışım, şimdi dört bin lira falan herhalde.
Cebindeki parayı çıkar göster.
Saçlarına bak, her gün saçlarını kestiriyorsun on yirmi lira. Bak.
Afiyet abi. Abi su göz sudur abi.
Türkiye insana değer veren bir ülkedir. Bu
vatandaşın gerçek gündeminde hiçbir zorluk yok. Yalanları aktarmayın.
Günleri anam baba anlatmıyor mu sana?
Yağ da yoktu, tüp de yoktu.
Esnafı çok büyük oyunlar oynanıyor.
Dış dış güçlerine çalışan bir insanlar.
Türkiye'yi abluka içine almaya çalışıyorlar.
Erdoğan, Recep
Tayyip Erdoğan yapma. Sayın Cumhurbaşkanımı seviyorum. Vesile oldu.
Erdoğan,
Yaptı. Devletin bizdeki
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip, başka yok.
Yaşayamadığınız hayatın bilinçli değilsiniz.